Selam YouTube, hoş geldin. Bu videoda sana yazılımsal olarak bilgisayarını nasıl temizleyebileceğini ve güçlendirebileceğini göstermeye çalışacağım. Bu video çok detaylı bir video olacak. O yüzden sonuna kadar izlersen bilgisayarını tertemiz yapabilirsin ve internette gösterilen, çoğu videoda gösterilen şeylerden harici olarak üstüne birçok şey katacağız bu videoda ve onları da göstereceğiz ayrıyeten. Hatta Regedit'te bilgisayarımızı hızlandırmak için bazı ayarlar bile yapacağız. Daha oralara kadar gideceğiz. Masaüstümüzden bilgisayarımıza geldikten sonra üst menüden bilgisayara tıklıyoruz ve buradan program kaldır veya değiştir seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bildiğiniz üzere programlar, oyunlar vesaire yazılımların hepsi bulunuyor. Yani genelde burada olmayanlar da bazen olabilir. Onları da nasıl kaldıracağımızı göstereceğim şimdi. Buradan tanımadığınız programların hepsini kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu dosya ne işe yarıyor? Şimdi ben bu dosyayı kaldırmak istiyorum. Bilmiyorum diyelim. Gördüğünüz gibi kaldıramıyorum. Demek ki bu e, Microsoft'un kendi programı ve bana kaldırtmıyor. Bilmediğiniz tüm uygulamaları kaldırın. Mesela bu benim için gereksiz ve bunu kaldırıyorum. Önemli olan Windows onlarda kendi programları vardır. Ne gibi mesela? Gördüğünüz gibi alarmlar ve saatler. Ben bunu kaldıramıyorum. Mesela bu benim bir işime yaramayacak. Ben bunu kaldırırım. Ondan sonra ne gibi? Cortana gibi. Bunlar kaldırılmadığı için bunları kaldırmadım. Ama onun haricinde bir sürü uygulama oluyor ve onlar şuradan görev yöneticisine gelelim. Ee, gördüğünüz gibi burada çalışıp performansımızı düşürüyor. Bu yüzden bunları kaldıralım. Şimdi ikinci olarak en basit şeylerden yavaş yavaş gidelim. Masaüstümüzü temiz tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani masa üstünde fazla dosya bulundurmayacaksınız. Ne olabilir? Bilgisayarım olabilir, çöp kutusu olabilir. Bir de dosyanız olsun. Bunun içinde de masa üstünüzde bulunması gereken dosyaları bunun içine atın. Buna girdikten sonra buradan ulaşın dosyalarınıza. Şu üç uygulama, daha doğrusu üç dosya benim şimdi biraz sonra göstereceklerimle alakalı. O yüzden. Yoksa ben dediğim gibi bu şekilde tutarım bilgisayarımı. üç tane dosyam olur. Bunların haricinde başka tutmam. Bu açılışta ekranınıza fazla şey gelmediği için hızlı açılmasına yol açacak. Bu şekilde daha hızlı olacak. Ve ekranda ikinci şeyimize geçersek ekranda renkli bir şeyler bulunmayacak arkadaşlar. Yani arka plandan bahsediyorum bu arada. Tamamen siyah olabilir veya tamamen kırmızı olabilir. Bu da bilgisayarınızı daha hızlı açılmasına yol açar. Gördüğünüz gibi ben de burada pek fazla renk kullanmayan bir arka plan seçmişim. Diğer bir şeyimize geçelim. Geçici dosyalarımızı temizleyeceğiz. Şimdi herkesin YouTube'da bahsettiği bir şey vardır, dosyalar vardır. Bunlar nedir? Temp, yüzde temp, yüzde yazarsınız ve girersiniz. Burada RAM'de bulunan geçici dosyalar vardır ve bunların hepsini C T R L A ve C T R L D diyerek silersiniz arkadaşlar. Burayı sildik. İkinci olarak, evet, yüzde temp yüzde yazdık ve onu kaldırdık. Şimdi yapmamız gereken temp yazıyoruz yine. Eskiden burada bir dosya çıkardı. Bu şimdi çıkmıyor. Depolama ayarlarına geliyoruz arkadaşlar buradan.
Ve gördüğünüz gibi önümüze geçici dosyalar çıkıyor. Bu geçici dosyalar taranacak. Biraz sonra gelecek. Evet, şu anda e, dosyalarımız önümüze geldi. Bu şekilde kategorilere ayırdı ve bize gösteriyor. Şimdi ben buradan geçici dosyalara gelip gördüğünüz gibi bu şekilde bize e, seçenekler sunup bizim silmemiz istediğimiz dosyalarımızı buradan seçip sildirebiliyor bize. Biraz daha taraması gerekiyor tabii. Bunları seçerek mesela önceki Windows yüklemesi bu formattan sonra, ondan sonra indirilenler, geri dönüşüm kutusu, teslimileştirme, e, hard diskteki e, geri şey geçici dosyalar gibi gibi geçici internet dosyaları, bunları buradan kolay bir şekilde silebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi yetmiş gigabayta yakın bir dosya çıkarttı bana. Bunun haricinde burada gene bilgisayarıma geldikten sonra sağ tıklayıp özellikler diyoruz ve buradan araçlara geliyoruz. Hard diskimizi temizlememize yardımcı olacak bir seçenek. Buradan denetledikten sonra sürücüyü tarayacak, bir hata var mı, bir şey var mı bunu denetleyecek. Bu bir. İkinci olarak sürücüyü en iyi duruma getir ve birleştir. Bunu da buraya tıklarsak hard diskimizde bazen boş yerler oluyor. Doldurmada hatalar veriyor. Bunun gibi hataları çözümlemek için tekrar onu kullanabilirsiniz. Bunun için programlar da var. Programları da kullanabilirsiniz. Ama oradan da yapılabiliyor. Ee, diğer bir yapacağımız işlem ise programlarımızda, yani bunun gibi bir program mesela yapmamız gereken sağ tıklayıp eğer iki ekran kartı kullanıyorsanız grafik işlemci, e, grafik işlemcisiyle çalıştır diye seçeneğiniz olacaktır. Burada yüksek performanslı Nvidia işlemcisi ve entegre grafik Intel'in bir ekran kartını ben kullanıyorum laptopumda. Buradan yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçebilirsiniz. Oyunlarınızda, diğer programlarda ise diğer ekran kartını seçebilirsiniz. Bildiğiniz üzere başlangıçta bazı uygulamalar açılıp bizi rahatsız ediyor ve bilgisayarımızı yavaşlatıyor. Bunları kapatmanın bir yöntemi de görev yöneticisine geliyorsunuz ve buradan başlangıç diyorsunuz. Burada etkinleştir veya devre dışı bırak diye bir özellik olacaktır. Mesela bunu da devre dışı bırak. Bu audio yöneticisini tabii ki devre dışı bırakmayacaksınız. Onun haricinde sizin kullandığınız Notion olabilir, işte Steam olabilir, Spotify olabilir. Bunun gibi programları devre dışı bırakacaksınız. Aynı şekilde mesela bu programları da devre dışı bırakın ki başlangıçta açılıp kullanmadığınız zaman size yük olmasın, bilgisayarınızı yavaşlatmasın. Bahsedeceğim diğer bir konu ise az önce de bahsettiğimiz gibi programlarımızı sildikten sonra bazı dosyalar gereksiz bir şekilde bilgisayarımızda kalıyor. Dosyaları, gereksiz dosyaları silecektir. Temp'ten, e, depolama ayarlarından yaptığımız gibi.
Ama bazen tabii ki kalabiliyor. Bunları nasıl sileceğiz? Geleceğiz buraya. Yerel diskte ya program files'ta bu dosyalar olur, ya program dosyaları x seksen altıda olur, ya da buradan yine üst menüden görünüme tıklayarak gizli öğeleri açıyoruz. Program dataya giriyoruz. Burada eğer sildiğiniz programla alakalı dosyalar varsa onları siliyoruz. Bu bir. İkincisi ise yani kayıt defteri düzenleyicisine. Ee, onun haricinde ne yapıyoruz buradan? User'a geliyoruz ve burada software var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada sildiğiniz programla alakalı bir dosya var ise onu siliyoruz. Mesela Discord diyelim. Ben bu Discord'u sildim. Geliyorum buradan sil diyorum ve tamamen siliniyor. Yani içiniz rahat etmediyse buradan C T R L F yapıp sildiğiniz programla alakalı dosyalar olabilecekse veya sildiğiniz programın adını yazarak o dosyayla alakalı dosyaları silebilirsiniz. Diğer bahsedeceğim konu ise bilgisayarıma geldikten sonra özellikler diyorum, sağ tıklayıp ve buradan gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi performansla alakalı bir ayar var. Buna tıkladıktan sonra sizde büyük ihtimal en iyi görünüm için ayarlı olacaktır. Ben buna özel deyip sadece şu ve şu, e, şeyleri açarak uygula deyip kapatıyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Tabii ki buradan okuyabilirsiniz ne işe yaradıklarını. Bilgisayarınızı yavaşlatan bazı özellikler ne gibi? Mesela bunu bu şekilde hareket ettirirken animasyonunu kaldırmış. Bunun gibi özellikler. Bu da sizin bilgisayarınızı hızlandıracaktır. Bildiğiniz üzere internet sitelerine çok fazla giriyoruz ve bu sitelerde bazı çerezler var. Bunlar da süreli olarak bizim bilgisayarımızda kalıyorlar. Bu çerezleri arada sırada girip temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bilgisayarda bir yer alıyor veya o siteye tekrar girdiğimizde bize sıkıntılar çıkartabiliyor. Bir yavaşlama olayı olabiliyor yani. Ben temizliyorum açıkçası. Bunları kapatıp ön bellek ve çerezleri her şey diyebilirsiniz, bugün diyebilirsiniz veya tıklayıp temizliyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorum. Bu şekilde temizleniyor. Yani bu tabii size nasıl bir yol açabilir? Şuna yol açabilir. Girdiğiniz zaman tekrar mesela çerezleri kabul etmenizi veya o sitede yaptığınız bazı şeyleri kaybetmenizi sağlayabilir. Bunun haricinde yine bilgisayarıma geldim ben buradan. Gördüğünüz gibi ben tek bir disk kullanıyorum. Uygun bir durum değil yani eğer bilgisayarınızı hızlı kullanmak istiyorsanız. Bunu buradan gelip disk dediğimiz zaman e, sabit disk bölümleri oluştur ve biçimlendir diye bir seçeneğimiz var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi benim tek bir tane C dosyam var. Burada dört yüz altmış dört gigabaytlık bir dosya. Ben buna şöyle dediğim zaman birimi küçült. Birimi küçült dedikten sonra karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Buradan okuyup çözebilirsiniz zaten. Küçültmeden önceki toplam boyut diyor. Gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş beş gigabayt kullanılabilir. Küçültme alanı boyutu yüz on üç gigabayt. Siz de burada yüz on üç gigabayt işaretleyerek e, buradaki rakamı buradan küçült dediğinizde küçülecektir. Mesela küçült diyelim.
Bundan sonraki adımları da göstereyim. Bunları yapmamızın amacından da biraz bahsedeyim arkadaşlar. Sistem dosyalarını e, hiçbir şekilde işte kullandığınız programlarla, uygulamalarla, oyunlarla karıştırmayın ve hepsini D'ye kurun. Sistem dosyaları sistem klasöründe, yani C klasöründe kalsın. Diğerlerinin hepsini D klasörüne kurun. Bu da sisteminizin daha hızlı çalışmasına yarayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi ayrılmamış bir burada diskimizin bir parçası var. Buna yeni basit birim dedikten sonra sonraki, sonraki ve D diyoruz. Gördüğünüz gibi veya farklı bir harf de seçebilirsiniz. Size kalmış tabii ki. N T F S olarak kalıyor. İsmini de koymayabilirsiniz. Yeni birim olarak kalabilir. <clears throat> Veya buna de diyebiliriz. Hızlı biçimlendirme açık. Sonraki ve son. Buradan bilgisayarımıza geldiğimiz zaman göreceğiz ki bakıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Diskimizin bir parçası burada. Ben gördüğünüz gibi tek disk kullandığım için hepsi bu dosya, hepsi bu diskte ama bunları buradan bu D diskine geçireceğim. Siz de o şekilde yapın veya kurulum format atarken kurulum aşamasında bu şekilde ayırıp o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir bahsedeceğimiz konu ise bildiğiniz üzere ben şu anda yazılımsal olarak anlatıyorum bu konuları. Donanımsal olarak şunlardan bahsedeyim. Birincisi mesela bilgisayarınıza veya laptopunuza bir soğutucu alın. Bu bilgisayarınızın yavaşlamasını önleyecektir. Çünkü bilgisayarınız bildiğiniz gibi ısınıyor. İşlemcisi ısınıyor. Onu soğutun. Bu bir. Diğeri, ikincisi macununu değiştirmek arkadaşlar. E, işlemcinin macununu değiştirirseniz eğer daha hızlı çalışacaktır. Bilgisayarınızı düzenli olarak e, bu bir ayda bir olabilir veya iki ayda temizlerseniz eğer içini hava tutarsanız bilgisayarınızın yavaşlamasını yine önlersiniz. Diğer bir e, yapacağımız işlem ise S S D almak. S S D aldığınızda bilgisayarınız kesinlikle daha hızlı çalışacaktır. Bu şekilde eğer yap-, yapabileceğiniz maddi bir durumunuz varsa RAM'ini, ekran kartını, e, hard diskini değiştirmek olacaktır, e, yükseltmek olacaktır. Bunları da yaparsanız bilgisayarınız hızlı bir şekilde çalışacaktır. E, ama şu dediğim macunu değiştirmek ve bilgisayarınızı düzenli olarak temizlemek önemli. Laptoplar için de laptopların, e, içini açıp temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz veya temizlettirebilirsiniz. Bu şekilde temiz tutun bilgisayarınızı, daha hızlı olacaktır. Diğer bir konu ise şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bize bazı şeyleri tikli bir şekilde gösteriyor. Mesela install default library asset falan filan. Yanlış okuduysam kusura bakmayın. Burada demek istiyor ki kütüphane dosyalarını, kütüphane dosyalarını indireyim mi diyor. Bu şu demek, ek olarak sana bir dosya indiriyor. Mesela bu benim bir işime yaramayacak. Ben bunu tikini kaldırıyorum arkadaşlar ve ondan sonra next diyorum. Bu şu şekilde olabiliyor. Gizli bir şekilde tarayıcı indirttirebiliyor. Ondan sonra size farklı uygulamalar indirttirebiliyor.
Bu durumda bu tikleri kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi burada da PowerPoint'e yeni bir eklenti ekleyeceğini söylüyor. Ben de bunu istemiyorum deyip next diyorum. Setup yani uygulama kurulumlarında bunları yapmanız da önemli olabilir. Diğer yapacağımız işlem ise arkadaşlar şu Hibernate denilen bir olay var. Yani hazır beklettirme. Şimdi ben bunu yapmıştım galiba, göstereyim. Gördüğünüz gibi bende hazır bekletme diye bir seçenek çıkıyor. Bu size çıkmayabilir. Yani daha doğrusu çıkmaz çünkü. Bunu şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Windows e, sekmesine tıkladıktan sonra ayarlar diyorum. Ayarlar dedikten sonra arkadaşlar sisteme e, tıklıyoruz ve buradan güç ve uykuya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken gördüğünüz bir yanda ilgili ayarlardan ek güç ayarlarını tıklıyoruz ve açıyoruz. Burada bir seçenek çıkıyor. Bunda mesela yüksek performans kullanırsanız hızlı çalışacaktır bilgisayarınız ama fazla enerji tüketilecektir diyor. Bilgisayarınızın gerçekten hızlı çalışmasını istediğiniz zamanlar yüksek performansı çekerek çalıştırabilirsiniz. Buradaki işlem bu şekilde. Güç düğmelerinin yapacaklarını seçin diye bir seçeneğimiz var burada. Buna geldikten sonra arkadaşlar güç düğmelerini tanımlayın ve parola korumasını etkinleştirin diyor. Bunun altında şu anda kullanılmayan ayarları değiştir diye bir seçenek var gördüğünüz gibi. Bunu tıkladık. Daha sonrasında hazırda beklet ve hızlı başlatmayı aç seçenekleri sizde kapalı olacaktır. Ben bunları açıyorum arkadaşlar. Açtıktan sonra değişiklikleri kaydediyoruz ve gördüğünüz gibi artık bizim buraya, buraya bu seçeneğimiz gelecek. Bu ne işe yarıyor? Biraz da bundan bahsedeyim. Ee, hazırda beklet arkadaşlar şu işe yarıyor. Bilgisayarınızı kapattığınız zaman bildiğiniz gibi tamamen bütün programlar, her şey kapanır ve tekrardan bilgisayar en baştan açılır. Bütün programlar en baştan açılır. Hatta işletim sistemi bile en baştan açılır. Şimdi hazır beklete tıkladığımız zaman bu programların hepsi açılmış bir şekilde geliyor. Nasıl geliyor? Hard diske kaydediyor. Bildiğiniz üzere bu programların hepsi RAM'de kalıyor. RAM'de geçici bellek kalıp daha sonrasında kapanıyor. Ama hard diske kaydedilince artık bunlar açılmış bir şekilde e, bekletilebiliyor. Yani uyku modunda nasılsa bilgisayarınız enerji tüketerek bu programları kapalı tutuyorsa hazırda bekletide de bu programları tamamen kapatıyor. Hard diskinizi kaydedip sonra tekrar açmanıza yarıyor. Yani bunu kullanmanız sizin için daha avantajlı olacaktır normal kapatma kıyasladığımız zaman. Şimdi biraz daha teknik bilgiler ile bilgisayarımızı hızlandıracağız. Ama bu yapacağınız işlemlerde bilgisayarınıza sağlam bir şekilde hızlandırmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi ben buradan tekrar kayıt defterine geliyorum. Kayıt defteri düzenleyeceğiz.
Burada evet dedikten sonra önümüze yine bu şekilde bir ekran çıktı. Daha sonrasında Local Machine'e geliyoruz ve daha sonrasında buradan sisteme geliyoruz arkadaşlar. Sisteme geliyoruz. Açıyoruz burayı. Core and Control Set diye bir seçeneğimiz var. Ona tıklıyoruz. Daha sonrasında kontrol diyoruz ve buradan Class'a geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burası biraz daha önemli. Gördüğünüz gibi dört D otuz altı E doksan altı A. Evet, baktım. Doğru. Buna geliyoruz. doksan altı A. Şimdi karıştırabilirsiniz. Çünkü dosyaların hepsinin adı neredeyse aynı gibi gözüküyor. Sonunda A olacak. Buna geldikten sonra burada yapmamız gereken bir tane sağ tıklayıp yeniliyoruz ve dword oluşturuyoruz. Bunun adını da Enable U D M A Enable U D M A altmış altı koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında buna sağ tıklayıp değiştir ve buradan ondalık ve bir deyip tamam diyoruz. Bu ne işe yarayacak? Şu işe yarayacak arkadaşlar. İşlemlerin biraz daha, yani bilgisayara verdiğimiz komutların biraz daha hızlanmasına yarayacak. Daha sonrasında tekrar burada bunları kapatıp bir işlemler yapacağız. Buradan user'a, user'a geliyoruz ve buradan ko-, kontrol paneli geliyoruz arkadaşlar. Desktop, Menu Show, e, Delay, Desktop'ın üstüne tıklıyoruz ve buradan Menu Show Delay neredeymiş? Şuradaymış. Bunu sağ tıklayıp değiştir. Şu anda dört yüzdeymiş mesela. Bunu yüz yapıp arkadaşlar tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, gösterdiğimiz bilgiler yazılımsal olarak bir sürü, e, bilgi gösterdim ve bunların hepsini yaptıysanız eğer bilgisayarınız bir nebze olsun hızlanacaktır. Tabii temiz kullanmak sizin elinizde. Yazılımsal olarak hepsini temizledikten sonra bilgisayarınız hala yavaşsa yapmanız gerekenler dediğim gibi donanımsal olarak bilgisayarınızı yenilemek olacaktır arkadaşlar. S S D alınabilir, bilgisayar temizlenebilir, işlemcinin macununu değiştirilebilir. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bir seçenek. Bunlar bilgisayarınızı hızlandıracaktır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer soracağınız olacak bir soru olursa da yorum kısmında belirterek bize sorabilirsiniz.